Terazi burcu dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Mayıs ayı burçları tarot üzerinden yorumlamak üzere, gelen enerjilere bakmak üzere bir aradayız. Tabii ki Güneş burcunuzda, yükselen burcunuzla birlikte dinlerseniz sizin için daha verimli olur dostlarım. Ufak bir iki cümleden sonra hemen açılıma geçiyorum. Terazi burcu dostlarım, Mayıs ayında biliyorsunuz her ay olduğu gibi bir yeni ay, bir dolunay var. Ama dolunay döneminde bir de ay tutulması aynı güne denk geliyor tabii ki, yani bu dolunay bir ay tutulması şeklinde olacak. Şimdi 11 Mayıs'ta 21 derece Boğa, 21 derecede bir yeni ay enerjisi var. Peki bu yeni ay enerjisi, Boğa burcundaki yeni ay enerjisi sizleri nasıl etkileyecek? Özellikle yükselen terazi burçları dostlarımı. 8. ev konuları üzerinden etkileyecek. Peki 8. ev nedir? Miras konuları olabilir arkadaşlar. Eski borçlarınız, borçlar ve ödemeler planı, bankalarla olan borçlarınız veya elden aldığınız paralar, hiç fark etmez. Eşinizin parası, eşin gelirleriyle alakalı bir takım kararlar. Genital bölgeyle ilgili olan konularınıza dikkat edin. Herhangi bir rahatsızlığınız varsa bu konularda aksiyon alın. İnşallah şifa olur varsa da böyle bir problem. Ama dikkatli olmakta fayda var. Eğer bu konularla ilgili sıkıntı yaşayanlarınız varsa zaten boğa enerjisi toprak grubunda, güneş de toprakta arkadaşlar, yani boğada. Dolayısıyla daha iyi bir enerji olacağını düşünüyorum. Çünkü boğa sağlamlık demektir arkadaşlar. Boğa burcu hani. Dolayısıyla bu konularla ilgili güzel gelişmeler, destekler alabilirsiniz. Onun haricinde ay sonunda 26 Mayıs'ta Yay burcunda arkadaşlar dediğim gibi bir ay tutulması var. Tabii sadece Yay burcunda bir ay tutulması var deyip geçemeyiz. Çok komplike bir konu ama hemen özet olarak sizin yükselen terazilerin 3. evi etkilenecek. 3. ev nedir? Komşular, kardeşler, yakın arkadaşlar, bunlarla olan iletişiminiz, özellikle 3. ev konuları, 3. ev iletişim evidir arkadaşlar. Dolayısıyla bu konularla ilgili yeni revizyonlar, yeni kararlar, belki yeni arkadaşlıklar, yeni dostluklar, yeni komşuluklar gibi konularınız, temalarınız olacak. Tabii 3. ev konuları sadece bununla kısıtlı değildir.
Ben özet olarak yeni ay 8. evinizde, ay sonunda 26 Mayıs'taki yay ay tutulması da 3. evinizde. Yalnız ay sonundaki o ay tutulması öyle 3-5 günlük bir enerji değil dostlarım. Haftalara, aylara yayılan bir enerji. Tabii sürekli olarak değil, zaman zaman bazı transitlerle tetiklenecektir yıl sonuna kadar. Dolayısıyla hani 3-5 günlük bir enerji olarak bakmayalım diyorum. Hemen tarot üzerinden bakalım siz sevgili Terazi burcu dostlarıma ne tür mesajlar verebiliriz? Siz de benimle birlikte niyet aldınız umarım. Ben içimden niyetimi aldım, öyle karıştırmaya başladım. Çift geldi, gelsin, böyle gelmesi gerekiyormuş. Bu arada 26 Nisan'da, 27 Nisan sabahı daha doğrusu Akrep Burcu'nda bir dolunay gerçekleşti arkadaşlar. Daha enerjileri yeni yeni hafifliyor. Oldukça enteresan bir dolunaydı. Yani sizler de komşu burcunuz olmasından ötürü eminim ki etkilenmişsinizdir. Tabii sadece Akrep Burcu'nda bir dolunay diyemeyiz. Farklı gezegensel etkiler de eşlik ettiği için bu tür durumlara tek bir konu üzerinden sadece Akrep dolunayı deyip veya işte 11 Mayıs'taki Boğa yeni ayı deyip geçemeyiz. Ama özet şöyle bir iki cümleyle fikriniz olsun. Hangi evinizden etki alacaksınız diye minik bilgiler, madem ki aylık burç açılımı yapıyoruz, verip geçmek istiyorum. O yüzden bu bilgileri iletiyorum videoların başında. Güzel. Sanki bugüne kadar dua ettiğiniz, şu an dua enerjisinde bile olabilirsiniz arkadaşlar. Ya işte şu olsun ya, hani Rabbim verdi der gibisiniz ama bir çatışma var. Kimle çatışıyorsunuz dostlarım? Hiç size göre enerjiler değil zaten. Teraziler son derece nazik, kibar, estetik sanat zaten terazilerden sorulur. Terazi Burcu Mayıs 2021. Çift çift kısmetler çift çift mi? Peki, böyle mesaj gelmesi gerekiyormuş demek ki.
Bir şeylere çok üzgünsünüz dostlarım. Ya teraziler zaten birkaç senedir çok ağır transitlere maruz kaldılar. Gerçekten çok zorlandılar. Zor zamanlar geçirdi terazi burcu dostlarım. O enerjiler bitti, o ağır enerjiler bitti ama daha o ağırlığı bile üzerinizden yavaş yavaş, kademe kademe azalarak hafifleyecek. Bir anda tabii ki olmuyor. Evet. Birilerine karşı, bir şeylere karşı kendinizi izole ediyorsunuz dostlarım. Hayırdır inşallah diyelim, bakalım neymiş. Mayıs 2021 Terazi burcu dostlarıma ne tür mesajlar verebiliriz? Çok sert kararlar alınıyor. Bir kart daha alıp hemen okuyacağım arkadaşlar. Mayıs 2021 Terazi burcu. Evet, bir konuyla ilgili kesinlikle bir sağlamlık beklentiniz var. Güzel. Şimdi genel enerjiler olarak gayet güzel. Bu arada videoyu kontrol ediyorum. Kartları görebiliyor musunuz? Görebiliyorsunuz. Yani genel enerjiler olarak arkadaşlar güzel. Fakat tabii ki uyarılarım olacak sizlere de. Ayın ilk günlerinde, Mayıs ayının ilk günlerinde, ilk döneminde, özellikle ay ortasına kadarki dönemde bugüne kadar planlamış olduğunuz bir konuyla ilgili bir girişimde bulunma düşüncesine girebilirsiniz ve etraftan, arkadaşlarınızdan, eşinizden, dostunuzdan bu konuyla, bu projeyle ilgili, kafanıza tasarladığınız konuyla ilgili destekler arayabilirsiniz, alabilirsiniz arkadaşlar gerçekten. Fakat çok mücadeleli bir dönemde sizi bekliyor diyebilirim. Bu konu her neyse siz daha iyi bilirsiniz. Bir konuyla ilgili bir suçluluk duygusu enerjisi geliştirmişsiniz. Neye karşı kendinizi suçlu hissediyorsanız Ama bu sizi çok çok üzmüş. Şu an üzgünsünüz arkadaşlar. Bazılarınız. Tabii bu hepiniz için aynı şey olacak anlamına gelmiyor. Ben genel enerjilere bakıyorum. Dediğim gibi yükselen ve güneş burcunuzu birlikte dinlerseniz daha verimli olur sizler için. Bir konuyla ilgili geçmişte olabilir. Geçmişte suçluluk duygusu geliştirdiğiniz bir konuyla ilgili bir üst bilince taşımak üzere kendiniz bir içe çekilme durumunuz olabilir. Dediğim gibi bir konuda korkunç şekilde üzülüyorsunuz, çok üzgünsünüz ve dua enerjisindesiniz arkadaşlar. Dua enerjisindesiniz. Çünkü almanız gereken çok sert bir karar var veya yapmanız gereken çok sert bir konuşma var. Sert demeyelim ama keskin diyelim. Sert yanlış bir ifade olur. Keskin bir konuşma yapmak durumunda hissediyorsunuz kendinizi. Yeni bir vizyon, yeniden yeni bir kişi, yani yeniden siz, yeni bir siz yaratmak üzere. Hani dedim ya, bu üzüntüleriniz bir içe çekilme, bir işte düşük frekanslı enerjiler gerçi bunlar ama bakın arkadaşlar, burada yay gibi gerilmiş bir kişiyi gösterir. Bakın ve bir dolunay enerjisi vardır arka tarafta. Görüyor musunuz? Ay tam pırıl pırıl da değildir. Belki de bu tutulmadan bahsediyor bize. Belki de kendinize gerçekten yeni bir vizyon kazandırmak üzere bir içe çekilme olabilir. Aynı zamanda yay gibi de gerilmiştir. Ben buradan bu enerjiyi aldım. Sanırım bu tutulma size iyi gelecek dostlar açıkçası. Ateş grubundaki bir ay tutulması tabii ki siz hava grubu dostlarıma çok da kötü bir enerji değil. Yalnız bir konuyla ilgili kendinizi, hani demiştim ya az önce şurada çok üzgünsünüz diye. Bu her neyse hepiniz kendi yaşamlarınıza göre alın dostlarım, ben söylüyorum size. Çok üzüldüğünüz bir konuyla ilgili bakın buz kesmişsiniz ama bir taraftan da gözyaşı döküyorsunuz. Her neye bu kadar üzüldüyseniz lütfen kendinizi toparlayın. Çünkü burada hep üzüntü, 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 suçluluk duyguları falan çıktı. Siz bilerek, isteyerek, kasten pek kimseyi kırmayan insanlarsınız. Acaba sizi mi kırdılar? Şimdi buradan bunu da düşünüyorum. Ve karşı taraf acaba çok fazla baskın çıktı ve sizi bu suçluluk duygusuna mı itti? Yani örneğin hatanız olmayan bir konuyla ilgili çok gereksiz bir şekilde suçlanmışsınızdır, üstünüze gidilmiştir. Siz de bu moda girmişsinizdir. Acaba ben mi hatalıyım falan moduna sokulmuşsunuz arkadaşlar. Veya siz kendi kendinizi sokmuşsunuz.
Çok fazla zihin enerjisi çalıştırdığınız aleni. Lütfen bu duygudan çıkın. Gerçekten çıkın. Tabii bir hava grubuna söylüyorum, nasıl çıkacaksa o da tabii <laughs> düşündürücü. Gerçekten bakın ayrı destelerden, yani klasik tarotla zen tarot birbirini onayladı. Çok yara bere aldığınız, çok yorgun düştüğünüz, çok yaralandığınız aşikar. Bu konunun çocuklarla, evliliğinizle veya geçmişte kalan evliliğiniz olabilir. Ama çocuklar konusu olabilir, bir resmi durumunuz, resmi bir işiniz olabilir arkadaşlar. Bununla ilgili karşınızdaki kişi de eğer beni dinleyen eril dostlarımsa ateş grubundan Yay, Aslan, Koç burcu olabilir. Ateş grubundan bir hanımefendiyle karşılıklı bir konuşmanız, bu resmi durumla alakalı bir konuşmanız olacak. Yalnız dikkat etmek gerekiyor çünkü burada kılıcın iki tarafı da keskindir. Hani birazcık daha naif enerjilerde kalınırsa bu konuşma taçlanacaktır. Yani bir uzlaşıya, bir anlaşmaya varacağınızı söyledi kartlar bana. Bu hanımefendinin isteği de sağlamlık, kalıcılık, sağlamlık, sabitlik. Beni dinleyen dişil dostlarım ise saraylı kartlar olduğu için hani burada değnek kraliçesi çıkması bir şey ifade etmiyor benim için bu noktada. Çünkü genel bir açılım, bu kişisel bir açılım değil sonuçta. Yine ateş grubundan bir beyefendiyle eğer bir çocuk mevzunuz aynı şekilde varsa bir konuşma yapacaksınız ve bu konuşma neticesinde bir sağlam kalıcı bir karara varacağınızı söyledi kartlar bana. Belki de bazılarınız özel yaşantısında bir ayrılık yaşadı arkadaşlar ve gider ayakta bir şeylerle suçlandı. Ve bu suçluluk duygusunu hissetmenize sebebiyet verdi. Ya da yaptığınız bir hata yüzünden böyle hissediyorsunuz ama bu çok dediğim gibi düşük frekanslı bir enerji. En kısa zamanda hani kendinizi toparlamanızda tabii sağlık verir. Neye karşı acaba bu kadar buz kestiniz arkadaşlar? Kim küstürdü sizi? Ne küstürdü bu kadar? Hani gerçekten burada buz ve izolasyon çıktı yani. Kendinizi herkesten, her şeyden izole etmek ister gibi bir haliniz var. Ve bir kavga dövüş, birileriyle bir kavga dövüş olmuş arkadaşlar ya da hani bir uyarı veriyor bu konuda. Şimdi sizin şu joker bir alalım şuraya bir tane. Bir tane daha istiyorum.
Baba figürü olabilir, patronunuz olabilir arkadaşlar. Hayalini kurduğunuz bir çok tutkuyla, çok arzu ettiğiniz bir konuyla alakalı bir mesaj verilmek istendi. Peki nedir bu? Çünkü burada da bir çatışma falan var. Neymiş bir bakalım. Evet. Bir konuyla ilgili güç elde edeceksiniz dostlarım. Yalnız sosyal ortamınıza dikkat edin. Bir bağımlılık geliştirmiş olabilirsiniz. Veya bağımlı olan yeni arkadaşlar edinmemeye dikkat edin dedi kartlar bize. Ya bu şeytan kartı kaç tane burca geldi? Ya şimdi şöyle de bir durum var. Hani Lilith enerjisi var arkadaşlar. Biraz arkadan dönen dolapları falan hani dikkat etmekte de gerçekten fayda var bu arada. Sizi de uyarmış olayım sevgili dostlarım. Yani herkesi her şeyi kendimiz gibi bilmemek gerekiyor. Çünkü açıkçası şu enerji bir uyarı verdi. Neyle ilgili? Arkadaşlar, arkadaşlıklar, dostluklarla alakalı, çevreyle, yakın çevrenizle alakalı bir uyarı da verdi bize. Ha bu şu da olabilir. Dostlarla, arkadaşlarla yeni arkadaşlıklar edinebilirsiniz arkadaşlar ama edindiğiniz yeni arkadaşlıklara biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Bu uyarıyı verdi. Aynı zamanda da parasal bir konuyla ilgili hayalini kurduğunuz bir konu. Mesela patronunuzdan zam, terfi vesaire istemişsinizdir. Bu konuyla ilgili <clears throat> olumlu bir yanıt alacağınızı söyledim. Şurası çok ağır geldi. Ben buraya da bir kart çekmek istedim. Evet, ahenk. Kendi iç ahenginizi kaybetmişsiniz, yitirmişsiniz dostlarım. Tam size göre bir enerji aslında. Su enerjisi vardır. Sizler hava grubu olarak yani bu şekilde böyle stabil, sakin kalmayı seven insanlarsınız. Kavga dövüşten de haz etmezsiniz. Bunu çok iyi biliyorum. Şu enerjilerden çıkıp kendi iç ahenginizi tekrardan bulmanız gerekiyor. Yani kalbinizin sesini dinleyin. O sizi doğru yönlendirecektir. Bakın burada kalpten çıkıp üçüncü göze doğru, tepe çakraya doğru gelen iki tane yunus balığı vardır. Ve su enerjisi vardır. Yani birazcık daha akışkan, birazcık daha kasmadan, kendinizi üzüp boğmadan hareket edin der.
Evet, ama bir iyimserlik enerjiniz var. Çok güzel, tam size göre bir enerji. Yeni bir girişim yapmayı düşünebilirsiniz. Bakın, ticaretle uğraşanlarınız varsa yeni bir iş alanı olabilir. Ya da çalışanlarınız varsa, işsiz kalanlarınız varsa belki de bir yeni iş başvurusu yapacaksınız arkadaşlar ve bu konuyla ilgili gerçekten çok dua edeceksiniz veya çok dua almışsınız gibi gibi. Kusura bakmayın, telefonumu sessize almayı unuttum, mesaj sesi. Evet, bakalım Mayıs ayı işaret kartlarından ne tür bir mesaj diyecektim. Mesaj kendi geldi zaten. Ya işte yüksek bilinciniz, suçluluk duygusu, ahenk, hiç bunların hiçbirisi boşa değilmiş. Anka kuşu ve dönüş. Arkadaşlar kartınız bu. Peki okuyorum. <clears throat> Yanıp kül olduğun ve acıyı iliklerine kadar hissettiğinde kaderin değişecek. Ağla, dövün, üzül ama pes etme. Kendini sevmekten vazgeçmez ve ilahi akışa seni yaratana güvenirsen eskisinden çok daha mükemmel bir hayatın olacak. Dönüşüm sana kudret ve parlaklık getiriyor dedi dostlarım. İnşallah aldım, kabul ettim. Siz de alın, kabul edin. Demek ki bu ara terazi burcu dostlarım çok ağır üzüntüleri var. Tabii herkes farklı hayatları var arkadaşlar. Herkes kendine göre alsın. Çünkü sadece güneş burcuna göre değil bu enerjiler. Aynı zamanda yükselene göre de. Dolayısıyla hani dediğim gibi güneş ve yükselen burcunuzu bir harmanlayıp dinlerseniz daha güzel, daha net çıkarımlar yapabilirsiniz. Daha verimli olur sizler için. Evet, bir süreç sizin için tamamen bitmiş. Belki de bu akrep dolunayında bitti dostlarım. Ama diyor ki bize ilahi plana güven, teslim ol. Zaten teslimiyet enerjisi bir dua enerjisindesiniz arkadaşlar. Evet üzgün müsünüz? Evet şu an çok üzgünsünüz. Tamamen kendi iç dengenizi kaybetmişsiniz. Evet çok üzgünsünüz. Her neye üzülüyorsanız lütfen bir an önce toparlanın. Çünkü çok bakın ahenk kartıyla da zaten bu iç ahenginizi tekrar hani ruhsal olarak bulabileceğinizi söyledi. Ve anka kuşu dönüşüm. Bu bir dönüşüm dönemi arkadaşlar. Dolayısıyla da ne yapıyoruz? Biraz da bu tür enerjilerden gelen mesajlara kulak veriyoruz. Okey?
Peki ben aldım kabul ettim, siz de alın kabul edin. İzleyen ve dinleyen dostlarıma çok teşekkür ederim. Hepinizin en yüksek hayrına olsun enerjiler arkadaşlar. Umarım Mayıs ayında çok güzel olaylara, çok güzel konulara maruz kalırsınız. İzleyip dinledikten sonra abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.